Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte laptopum var ya benim arkadaşlar. Onunla bir tane şöyle güzel bir oyun GTA 5 oynayacağız. Şurada gördüğünüz çocuk var ya, az önce Joker'de gördüğünüz gibi. Şimdi benim bir tane arkadaşım var okulda. Ondan böyle bir tane videomu çekmemi istedi. Ben de onun için kırmamak için böyle bir tane video çekiyorum. Burada bir tane eşek var. Evet, GTA 5'in bir tane eşimiz var. Şu sarı saçın oğluna bizim abimiz. Şurada Joker var arkadaşlar. Joker'i görüyorsunuz. Bugün Joker'in kuzeni geliyor arkadaşlar. Ve o iki çocuğu yapacaklar sence? Kaçırmayacaklar da. Yani bir şey yapmayacaklar. Evet, bunu seri olmasını istiyorsanız seri yapacağım. İlginç bir oyun. Bu arada sizden bu videoyu 50 like istiyorum. Eğer 50 like gelirse videoyu seri yapacağım. Yani en fazla 300 de olabilir. 300 çok sizin için arkadaşlar. Ama çok güzel bir tane modla oynuyoruz. Şu an Joker olduk. Oyun durun arkadaşlar, bir şey geldi. Şunu şöyle arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şimdi dur, ben videoyu kaleciyi durdurmadım değil mi? Durmasın. Şimdi böyle bir tane fıstık bir tane araba aldık, gidiyoruz ve kuzenimiz de mesaj atmış. Kuzen ne diyor ki? Ben kuzen oraya gidiyorum diyor. Ve ben de bu videoyu 50 like istediğime göre şu arabayı da dışarıdan göstereyim. Joker.
Bizim Efe ne yapıyorlar? <laughs> Video çekiyor. <laughs> Kurban olayım sana aşkıma bak.
Şöyle indiriyoruz, indiriyoruz, indiriyoruz uçağı ve kaza yapacak galiba. Evet, evet yaptı. Anca orada bir şey oldu arkadaşlar. Ne? Oyunun bug'ı mı? Ne oldu bilmiyorum. Bug vardı sanki. Şöyle ekran şöyle oldu ya. Ben de şaşırdım arkadaşlar. Kendinizi bunu video zannediyorsun ama video değil, gerçek. Bak şimdi dinleyeceğim. İnsene. Heh. Evet, bizim kuzenin Joker'i. Aleykümselam. Aleykümselam. Şimdi ne? Benim için Joker. Seninki ne? Seninki de Joker. Ben kuzenin. Ya yapma ya, benim kuzenim varmış. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videoyu izlemek istiyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ses olabilir yukarıda, abim eğlence yapıyorlar. O yüzden biraz ses olabilir. Neyse. Dün de gelmedi arkadaşlar. Hastaydım biraz. Anca iyileşebildim. Evet, Joker'le gidiyoruz. Yani ben uçağım.
Benim başım döndü vallahi dışarıda ya.
Bakın. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz. Bu videoyu 50 like istiyorum arkadaşlar. Eğer 50 like gelirse bu video, ama bu oyun hata veriyor sanki arkadaşlar.
Temizlerim. Murat dayı mı hala? Temizle
Yani bu da GTA 5 ama ilk bölüm değil.
Ama çözmedi onda.
Sesi de yok.
Temiz ya.
Assassin's Creed Unity gibi aklıma o geldi.
Ana videoda bir yani video kanalda var. Öyle dersiniz. Bana ne diyeceğim? Heh. R tuşa basınca biniyoruz. Tamam. R tuş. Tamam. R tuş. R tuş şu. Bak şu. Şöyle ses çıkartıyorum arkadaşlar. Şu Ş. R, R, Ş tuşa basınca biniyor. Tamam. Evet, burada bir sürü tuş var. Şöyle bakalım. Ama arkadaşlar bu bence benim internetim olmadığı için oyun şöyle bulanık gösteriyor. O yüzden bir şey olabilir.
Aman şu çocuk bir korktu. Aman şu çocuk. Hala nasıl şiddetleniyor. Bak depreme bak. Bak nasıl olmuş bak.
Bu arada dün burada deprem olduğu için arkadaşlar biraz korkunç haberler var.
Uçmaz mı çocuk? Çocuk deli oldu.
Dün Cemile'yi bu açtı zor çıkarttı.
Şöyle kamerayı şöyle kullanalım.
Niye?
Arkadaşlar bak oyun yine yaptı arkadaşlar.
Korkmuş kalmış manyak, telefonda türküle kurmuş arkadaşlar.
Böyle anında gelme özellik var sanki.
Hatice'yi aradım, onu aradım, bunu aradım.
Arkadaşlar
Bir kapıyı açtılar.
dün bir de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Bir korkar. Ondan sonra başladı gülmeye.
Video çekerken unutmuştum.
<laughs>
Çakma GTA 5 videosunda.
Ayşe de gelince ikisi.
Evet. Cumhuriyet 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Başlıkta da görüyorsunuzdur başlıkta. Başlıkta, evet benim başlıkta.
Bunu demedim.
İniyoruz.
Kaç yaşında kadın tek başına.
Ama dikkat edeceksin. Evet arkadaşlar ben bunu oyun hata veriyor bence de. Şurada tam altında abone ol var. Orada tıklayarak abone olabilirsiniz zaten.
Ama şimdi yollarla
Videodan çıkıp yani benim videomdan çıkıp orada abone tutumuna bakabilirsiniz. Hala ikimiz arkadaşlar normalde şöyle abonem vardı ama bir tanesi düştü. İki abone oldu. Aa, ben hangi tuşa bastım? Aa, yanlış tuş. Bırak bırak ha. İç iç iç. Rakı mı? Şöyle tipini göstereyim herifin. Başka alınmayacağım değil mi? Hangi tuşa bastım? Ş'ye mi? Öyle Ç mi? Ş, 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 Ş ve Ş. Evi biraz dedim ama oyun niye öyle yapıyor? Bulanık gösteriyor ya, anlamıyorum. Evet. GTA 5'te böyle bir yere geldik.
Ben de bunu küçük bir kız zannediyordum. Kocaman kızımız. Bak yanında kız. Enkazın altına girdi onun için.
Ya biz neredeyiz?
Annesi ölmüş bu senin ama. Babası da ölmüş, annesi.
O. Hata. Hata ver oyun, hata hata.
Ona da bir şey olmaz.
Burası karakter birader. Oyunda bence şurada bir tane hata yapmış arkadaşlar. Anında şurada karakter değiştirme çıkacak, o öyle olacaktı. Biz direkt bildiğiniz yürüyoruz. Aha şimdi buna gelecek. Ama yine oldu. Bulanıyor. Bir anda gece oluyor.
Evet. Bak oyun benim bir kadar uygun olmadığı için arkadaşlar öyle bulanıklar veriyor.
Neyse ben yine bakarım.
Uzi de kocaman girmez beni.
Çünkü benim bilgisayar biliyor şey Vestel'in olduğu için hata veriyor.
Bakana diyorum.
Evet, bunu Venüs ve hangi Venüslerden falan oyun
Kahve gibi teyze Bayağı şov yapıyor diyor.
O da eğer Kılıçdaroğlu yapsa şov yapıyorsun derler.
kurulucundan denedim de oyun kurulmadı. Kuruldu da hayır öyle bir tane çıkınca oyun sanki benim çünkü bilgisayarın
Ne dediler ya? Böyle ben
Şov yapıyor.
markası Vestel bir de olmuyor galiba.
Ne işi var enkazın içinde?
Şimdi bir de oyunun yüklenince bir sürü hata
sanki kurtaracak.
He. Ne kadar rahat.
verebiliyor ara sırada. Oyunlar falan atıyor. İnşallah bir de olmaz. Bilmiyoruz. Hadi devam edelim. Bilmediğimiz hata vermez inşallah. Evet, burada bir sürü polis aracı var. Buralara geldim. Ama benim bilgisayarımın sürümlü olmadığı için oyun hata verebilir. Benim modum de Vestel. Vestel yani. Hangisini alsak? Şunu camını kıralım, indirelim. Gitti ya. Allah! Açalım. Kuzenim dedi ki yapıyorsun be herif diyor. Şimdi baba aracıyla bir sürü olay çıkartmazsak arkadaşlar. Burada biraz burnumdaki hasta olduğum için. Ama nereden çıkacağız? Birader nereden çıkacağım? Abi şuradan. He sağ ol.
Sen nasıl tutar mı?
Evet, dur. İki, üç, geri. Pardon. Neyse arkadaşlar gidelim. O GTA 5'in ise mobildekine göre iyi. Yani bilgisayar... Aha yine oldu.
Oo.
Ben buraya nereye geldim?
Lan kolay mı?
Allah! Ne oluyor?
Çapraz olur.
Bu kadar saniye kurtardı bir adam.
Arkadaşlar ben YouTube falan değil. Gerçek. Oyunun sesi yok diyorsunuz. Çünkü benim bilgisayar sürümde olmadığı için oyunun sesini kesiyor. O yüzden öyle oynayabiliyorum. Assassin's Creed Unity'de de öyleydi. Video değil, gerçek.
Çok bağırıyor ama ya.
Ama arkadaşlar ben ha. Dur, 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 ben bir şey yapmışım. O bulanık ekrana geldikten sonra benim bilgisayar bir şey oluyor.
O da annesi de kendi tarafı
Oyun hızlanıyor ve sanki YouTube'muş gibi hissediyorsunuz ama YouTube değil.
Annesi.
Gerçek. Neyse oynayalım.
Annesi mi kalkmış sonra çocukları.
YouTube değil arkadaşlar, gerçek ya. Ben yalan değilim. Bir de bilgisayarın biraz kuvvetsiz bir şey yok. Vestel'in olduğu için kötü olabilir.
Cep telefonu hayat kurtarıyor var ya, cep telefonunu yanına alma diyor bir de. Cep telefonu yanında duruyor.
Uçacağız buradan arkadaşlar.
Bak yanında olanlar hep kurtuldu.
Bilin uçacağız.
Hep telefon kurtardı.
Allah Allah Allah.
Telefon uzakta olsa nerede bulacaksın?
Bakalım bir de GTA başlayacağım arkadaşlar, inşallah olur.
Yanında biliyor musun? Enkazın altında bile
Olursa gerçekten çok eğlenirim. Başta inşallah böyle bir şey olmaz. Ama ben çok hızlı gidiyorum. Aynen.
kurtar.
Yalana kadar git gel dedi.
Uçurum Allah. İn beraber. İn, in.
17 saat.
İn, in. Gitme şu araba. İn çabuk. İnin barajdan. Biraz polis olduğuma göre biraz ehliyet keselim, ehliyet. Arkada bir tane tekne var. Hangisi dolu? Arkadaşlar ne YouTube değil gerçek. Neyse oynayalım arkadaşlar. Bu ehliyet geliyor. İstiyorum. Güzel bir tekne aldık. Hadi lan. Hadi. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada bir tane video donduracağım.
Yine ölmüş, ölmüş.
Bulanık bir şey. Bak tam şurada. Aa, bir tane tekne var. Dolu mu iş? Dolu galiba. Biraz para alıp geleceğiz arkadaşlar. Aleykümselam. Lan. Gel lan.
Ha, bu onlar başka o zaman.
Ama küçük kız var şeydeki.
Benim gördüğümde çocuk ölmüşmüş.
Birader. Para verin yoksa gideriz. Para yok.
Ha, bu ayrı. Bu Seher Perinçek.
Bir şeyim yok.
Benim dediğim öteki.
Mehmet bir şey yap.
O son anda çalışmayı durdurduktan sonra yardım istiyor anca.
Abi biz bir şey yapmadık. Ben polisim, silahım var, sıkarım hepinize. Yani o arkadaşlar bir şey geliyor.
O çalışmayı durdurduktan sonra çalışmasın. Ses vermiş son anda. İnşallah ötekini de kurtarırlar.
Hop. Rapor aldık ya da güzel. Ama ne oluyor boyuna?
3 yaşındaymış Seda.
Aa. Şöyle suratını göstereyim şerifin.
Küçücük. Ne yapayım ya?
Bildiğiniz palyonça.
Ölmüştür o.
Oo şuna bak, şu güzel gemi. Ama boşver. En büyüğün yanında geçelim bir de. Şehre varacak bir tane yola geldik arkadaşlar. Hemen şuradan çarptık. Evet. Arkadaşlar GTA 5'in yükleme sürümü olmadığı için yani hata verebiliyor. Siz de bunu YouTube zannediyorsunuz ama YouTube değil. Bakın aynen bir şey oldu. Hemen çıktık lan. Anlamıyorum, sanki videoyu dondurmuyorum.
Barış sitesinde oldu. Barış sitesini ben nerede gördüm?
Hemen dur. Dur şu kamyon benim gözüme bir ağır geldi. Hey! Ceza çekeceğim sana. Ceza keseceğim. Dur dur dur. Sakın sakın. Allah! Ay, yaptı bana. Onu kovalayalım. Harbiden araba çevirelim.
İyi, ben olsam ben de girerim. Vallahi orada olsam yardım ederim.
Araba.
Girilecek yer var mı?
Aa, aa, bana ne çarparsın?
Girilecek yerini açıyorlar zaten.
Abi pardon. Abi mi?
Ötekiler kurtarıyorlar.
Bana amca diyeceksin. Ne? Hadi hadi. <laughs> Şakadan da anlamıyorlar. Sıkarım birader. Sıkmamı istemiyorsan yürü. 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 Yürü lan.
Yürü. Bak gitmiyor da.
Kayınbabası muydu sen?
Yürü.
He, galiba yani ben bunları izledim.
Yürü.
İki çocuk öldü diye biliyorum.
İşte şöyle. Sen bilsene be.
Öyle 6 yaşındaki Umut, 3 yaşındaki Elif ikisi.
12 kere ezildik.
Elif'e zaten hiç ulaşamamışlar. Umut da öldü diye söyledilerdi.
Araba güzel araba aldı, gidelim.
Şimdi ölmedi diyorlar bak.
Güzel bir tane araba aldık arkadaşlar. Ve gidelim. Aa, yine oldu. Bak. Bak değil de. Lan. Neyse petrol ofisine bir girelim.
Yazık ya.
Ya tamam kızma kızma. Park ediyoruz işte.
İnşallah.
Bum. Duydur. Ama ben yapacağım arkadaşlar sence. Burayı patlatacağım. Evet. Yalnız burayı patlatacağım. Burayı patlatacağım. Önce şunun teslim olmasını hemen oynuyorum. Teslim ol. Hele yat. Yat. Yatmıyor değil mi?
Ben 6 yaşındaki oğlanla kızı öldü diye dinledim.
Yok yatmıyor. En azından yapamıyor. Yap. Herifi bir şey yaptık ama yap. Şimdi arkadaşlar buraya yapacağım sence. Ben buraya bombayla patlatmayı düşünüyorum. Patlatacağım evet.
O kadar küçük herif.
Patlatayım mı arkadaşlar? Patlatayım mı? Yani bayağı ateş falan çıkacak ama olsun. Evet gördüğünüz gibi patlattım. Patlatıyorum arkadaşlar. Annesi koş hadi.
Kızı yalvardı. Abi gitme. Beni bırakıp gitme ne olur.
Gel. Bin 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 bin. Evet arkadaşlar bunu yapacaktım. Direkt onlara vurursunuz GTA 5'te. Şimdi patlıyor.
Bir de güzel oğlan var.
Burada biraz zor video çekiyorum arkadaşlar şöyle. Aha yine oldu. Evet arkadaşlar.
Ne kadar zor hepsi.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Hemen YouTube attı beni arkadaşlar. YouTube attı evet. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun.
Allah alana da bekleyene de
Sizden abone istiyorum, ben link de istiyorum.